Büyük kare şeklinde kesiyoruz. Soğan, az bir soğan, fazla değil. Ondan sonra tuzunu atıyorum, karabiberini atıyorum, güzelce karıştırıyorum. Mantının suyunu ölçülü olarak koyuyoruz. İçine ona göre yumurtasını, tuzunu atıyoruz. Çok yumuşak olmamak, e, olmayacak şekilde, çok da sert olmayacak şekilde yoğuruyoruz. Mözüsünü yapıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Bir e, yarım saat, bir saat kadar dinlendikten sonra hamurunu ince bir şekilde açıyoruz. Kare şeklinde kesiyoruz. Onun içine hazırlamış olduğumuz kıymayı koyuyoruz. Kıymanın içine tuz, karabiber, biraz da soğan. Çok az bir şekilde soğan koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ondan sonra kıymayı içine koyup kulak e, şeklinde e, üçgen yapıp kulak şekline getirip mantı haline getiriyoruz. Ondan sonra bunu e, pişiriyoruz. Pişirdikten sonra, aldıktan sonra çok fazla pişirmiyoruz. üç beş dakika kadar pişiriyoruz. Yumuşayınca alıyoruz, üzerine soğuk su döküyoruz. Soğuk su döküp süzdükten sonra bunu tabağa alıyoruz. Tabağa aldıktan sonra üzerine ceviz, yoğurt şeklinde bir de tereyağı gezdirip müşterilerimize sunuyoruz. Mantı deyince akla Kayseri gelirdi. Şimdi o algıyı kırdık. En ilk önce insanların aklına Sinop mantısı geliyor. Dünyadan ve Türkiye'den her yerden insanlar geldiği vakit en ilk önce Sinop mantısı yapan yerlere akın ediyorlar. Şehir içine ve şehir dışından istekler oluyor. Fırınlayıp şehir dışına da gönderebiliyoruz kargoyla.